Sektörün aynasından merhaba. Sektörler arası yolculuğumuzda İzmir Aliağa'dayız. Aliağa'da hizmet veren, hatta Aliağa'da tek olan meşhur Manisa kebabının misafiriyiz. Birtat Manisa kebabının ustası Murat Bey yanımızda. Kısa bir aradan sonra sohbetimiz başlıyor. Murat Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok yoğunsunuz. Hemen 2 dakikanızı alacağım ben sizin. Biraz bilgi almak istiyorum. Meşhur Manisa kebabının ustasısınız. Ne kadar süredir bu işi yapıyorsunuz?
Evet. 13 yaşından beri bu işi yapıyorum. Manisa'da bu işi yapıyorduk. Manisa'nın il sınırlarından dışarı çıkmak için Ala'ya geldik.
Evet.
Ala'da bu işi yapmaya başladık.
Hı hı. Güzel.
Ala
Peki şimdi Aliağa'da Manisa kebabını yapıyorsunuz. Manisa kebabının özelliği nedir?
Manisa kebabının özelliği kömürde pişmesi, tereyağlı, pideli, yoğurtlu, soslu, sade. Ama Manisa kebabı aslında sadedir.
Evet.
Bu Manisa kebabı İzmir tarafına çıktıktan sonra bizim ustalarımız, bizler bunu yoğurtlu sosluyla, dönerle
Evet.
rekabet edebilmek için, dönerle rekabet edebilmek için yoğurtlu sosluyu da çıkarttık. Aslında Manisa kebabı Manisa'da sade yenir.
Ama has yani sade, yoğurtla karıştırılmadan tam tadını alabilmek için sade yemek gerekiyor.
Tabii sade yenir. Somaklı, maydanozlu, kızarmış domatesli, tırnaklı pidenin üstüne şiş köftelerle sunum yapılır.
Enfes. <laughs> Zaten şu anda da enfes kokular geliyor burnumuza.
Çok sağ olun, teşekkürler.
Görüntüsü bile muhteşem. Tadını biz düşünemiyoruz bile.
Tadı zaten bizim logomuz var. Beğenmeyenden ücret almıyoruz biz.
İddialısınız yani.
İddialıyız, çok iddialıyız.
<laughs> Güzel. Bu işi sanırım çıraklıktan öğrendiniz.
Çıraklıktan beri, 13 yaşından beri bu işi yapıyorum. Manisalı ustalara, eski ustalara biraz sitem edeceğim.
Öyle mi? Siteminiz var yani.
Tabii.
<laughs>
Sitem edeceğim. Neden derseniz bir Urfa kebabı, bir Adana kebabı hep illerinin dışına çıkmış.
Hı hı.
Bizim Manisalı ustalar bu Manisa kebabından çok iyi paralar kazandılar ama Manisa'nın meşhur kebabını Hiç dışarıya çıkartmadılar. Biz yeni nesil olarak dışarıya taşıyoruz.
Bu gerçek Manisa kebabını her yerde bulamıyoruz zaten, değil mi?
Tabii şimdi Manisa kebabı Manisalı'dan yenir. Manisalı usta olması lazım. Tabii büyük yerler işte Manisa kebabının meşhurluğunu, tadını falan duyuyorlar. Bir şekilde Manisa kebabı yapıyorlar ama beceremiyorlar.
Hı hı.
Onlara da buradan rica ediyorum, bilmedikleri işi yapmasınlar. Herkes bildiği işi yapsın.
Evet. Manisa'dan çıkıp Aliağa'ya geldiniz. Burada yapmak istediğiniz nedir?
Burada yapmak istediğimiz Manisa kebabını en güzel şekilde Aliağalılara sunmak.
Evet. Peki ben aktardığınız bilgiler için teşekkür ediyorum Murat Bey.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Teşekkürler.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Şimdi yanımızda Birtat Manisa Kebabı'nın müşterileri var. Onların da fikirlerini alalım. Merhabalar.
Merhabalar.
Neden Manisa'nın meşhur kebabını tercih ediyorsunuz?
Çok lezzetli, çok temiz, çok leziz olduğu için özellikle buraya geliyoruz.
Hı hı. Zaten Aliağa'da tek sanırım Manisa kebabı yapan.
Da tek. Kendisini de çok seviyoruz, işletme sahibini de çok seviyoruz. Mekan da çok nezih bir mekan. O yüzden burayı tercih ediyoruz.
Harika. Peki hanımefendiye de soralım. Neden Manisa kebabı ve farklı türleri var biliyorsunuz. Soslu, yoğurtlu. Tercihiniz hangisi?
Yoğurtludan yanayım. Evet, tercihim o, evet.
Değil mi? Evet. Burası bir aile işletmesi. Belki o da cazip geliyordur size.
Sürekli buraya geliyoruz o yüzden. Evet.
Güzel. Peki teşekkür ediyorum. Çok mersi.
Sağ olun.
Manisa kebabını bekleyen beyleri gördük şimdi de. Biraz da onların fikrini alalım. Merhabalar.
Merhaba.
Buradasınız. Meşhur Manisa kebabı yemek için özellikle tercih ediyorsunuz sanırım.
Vallahi biz ilk defa denemeye geldik.
Öyle mi?
Bakalım bundan sonra tercih edebilirsek. Demek ki güzel.
Güzel. Siz de mi ilk defa deniyorsunuz?
Biz de ilk defa geliyoruz. Tavsiye üzerine geldik. Bakalım deneyeceğiz. Beğenirsek bir daha geliriz muhtemelen.
Metini duydunuz yani Manisa kebabının.
Evet, Manisa kebabı daha önce yemiştim ama Aliağa'da ilk defa yiyorum.
Evet.
Bakacağız, biz de bekliyoruz.
Güzel. Peki afiyet olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Şimdi de yanımızda Birtat Meşhur Manisa Kebabı'nın işletme sahiplerinden Yasemin Hanım var. Yasemin Hanım merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizi de tanıyalım.
Ben Yasemin Kınalı Köprü. 8 yıldır Ala'dayız. 8 yıldır eşimle beraber bu işletmeyi işletiyoruz.
Evet. Eşinizin en büyük yardımcısı sizsiniz gördüğümüz kadarıyla.
Evet.
Her şeyi siz koşuşturuyorsunuz.
Evet, evet, aynen. Evet.
Mutfakta da siz varsınız.
Evet.
Bayanlar var.
Değil mi? Evet, her başarılı erkeğin bir arkasında bir bayan var tabii ki. Siz mutfak kısmında özellikle salata.
Salata yapıyorum. Servis yapıyorum müşterimize. İlgileniyorum. Güler yüzlü olmaya çalışıyorum. Memnun ediyoruz.
Güzel.
Tadımız da çok güzel. Manisa kebabımız da çok güzel.
Burası bir aile işletmesi.
Evet.
Ailecek burayı işletiyorsunuz. Peki müşterileriniz kimlerden oluşur?
Aileler geliyor, gençler geliyor. Her kısma hitap ediyoruz. Çok memnunuz. Ala'dan olmaktan çok mutluyuz.
Evet.
Çok güzel. Manisa'da oturuyorduk biz daha önce. Ala'ya geldiğimizden beri çok çok memnunuz. Müşterilerimiz de çok iyi. Hepsi aile. Çok memnunuz. Tadımız da çok güzel. Herkes geliyor, herkese hitap ediyoruz.
Evet, zaten çok özel bir lezzetiniz var.
Evet.
Bunu da Aliağa'la tanıtıyorsunuz. Onlar da eminim ki beğendiler ki hala buradasınız.
Evet, çok beğendiler. Allah razı olsun hepsinden. Çok güzel. Tabii eşimin verdiği bir tat var, lezzet var. Yani çok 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 memnunuz.
Peki gerek kebabın hazırlanma aşamasında gerekse servis kısmında nelere dikkat ediyorsunuz?
Hijyene dikkat ediyoruz. Ona özellikle ben çok dikkat ediyorum. Ben de evimde nasıl titizsem iş yerimde de öyleyimdir. Çok temiziz, çok leziz. Ve zaten bunu yakaladığımıza inanıyoruz Ala'da. Müşterilerimize çok yüksek gelenler var yani.
Harika. Peki şu anda bizi izleyen, sektorunaynası izleyenlerimize son olarak neler söylemek istersiniz?
Ala'yı bekliyoruz. Görmeyenleri de bekliyoruz. Gezmelerini istiyoruz. Tadımızda Manisa kebabını yemelerini bekliyoruz.
Peki bizi ağırladığınız için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Evet, Yasemin Hanım'ın dediği gibi eğer Aliağa'ya yolunuz düşerse Birtat Manisa Kebabı Aliağa'nın merkezinde sizleri bekliyor. Bu enfes lezzetten mutlaka tadın. Bir başka bölümde görüşünceye dek hoşçakalın.